Başlık, Türkiye'nin yedi bin beş yüz elli iki sayılı İklim Kanunu üç dakikada açıklandı. Evet, işte yeni iklim kanunuyu basit bir dille anlatıyorum. yedi bin beş yüz elli iki sayılı kanun iki Temmuz iki bin yirmi beşte kabul edildi. Hedef mi? Yeşil büyüme vizyonu. Sıfır net emisyon hedefiyle iklim değişikliğiyle mücadele etmek. Kapsamı ne? Sera gazlarını azaltmak, iklim etkilerine uyum sağlamak. Ayrıca bunu gerçeğe dönüştürmek için araçları, parayı, izinleri ve denetimleri belirliyor. Bilmeniz gereken temel terimler. Sıfır net emisyon, salgıladığımız miktarın kesintiler ve ormanlar gibi karbon yutakları tarafından dengelendiği denge noktası. Emisyon ticaret sistemi veya E T S, üst sınır koyan ve izinlerin takasına izin veren piyasa. Karbon kredileri ve dengeleme, doğrulanmış ton C O iki eşdeğeri azaltımlar veya uzaklaştırmalar. Adil geçiş. Ekonomi yeşile dönerken işçilerin ve savunmasız grupların geride kalmamasını sağlamak. İlkeler mi? Adalet, iklim adaleti, şeffaflık, katılım sürdürülebilirlik, ihtiyatlılık. Tüm bunları ulusal yetenekleri ve koşulları göz önünde bulundurarak yapın. Herkes, kamu ve özel sektör zamanında uymak zorunda. Kim sorumlu? İklim Değişikliği Başkanlığı koordinasyonu yürütür, standartları belirler, ilerlemeyi takip eder ve piyasa kurallarını tasarlar. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı en üst yetkiye sahiptir. Karbon Piyasası Kurulu, ulusal tahsis planlarını ve E T S stratejisini onaylar. Danışma Kurulu, iş ve finans kuruluşlarından oluşur ve bağlayıcı olmayan görüşler sunar. Peki sahada gerçekte ne oluyor? Azaltım. Enerji, su ve ham madde verimliliği, kirliliğin kaynağında durdurulması, daha fazla yenilenebilir enerji, elektrifikasyon, temiz yakıtlar, daha temiz üretim, sıfır atık sistemlerinin genişletilmesi. Tüm bunlar adil geçişi onurlandırarak yapılır. Ormanlar, sulak alanlar ve diğer yutaklar korunur ve genişletilir. Uyum, risk ve kırılganlık analizleri geliştiriliyor. Biyoçeşitliliği ve ekosistemleri koruyoruz. Suyu daha iyi yönetiyoruz. Afet erken uyarı sistemleri güçlendiriliyor. İklime duyarlı tarım ve dayanıklı gıda sistemleri destekleniyor. Arazi bozunmasını önleme önlemleri alınıyor. Planlama araçları, başkanlık koordinasyonunda hazırlanan ve güncellenen ulusal iklim stratejileri ve eylem planları. Her il, vali başkanlığında bir iklim koordinasyon kurulu kurar.
Sektör risk analizleri iklim modelleri kullanılarak güncellenir. Para ve araçlar, iklim finansmanı, yeşil sermaye piyasaları, banka kredileri, net sigorta çözümleri ve döngüsel ekonomi teşvikleri. Türkiye yeşil taksonomisi oluşturulur. Gömülü emisyonları yansıtmak için sınırda karbon düzenlemesi kurulabilir. Karbon yakalama ve hidrojen gibi temiz teknoloji ve yerel kapasite teşvik edilir. Araştırma merkezleri ve enstitüler desteklenir. Yeşil iş gücü için eğitim ve öğretim geliştirilir. E T S'ye özel bilgiler. Başkanlık E T S'yi, ulusal tahsis planlarını ve piyasa istikrar araçlarını kurar. E P H piyasayı işletir. Kapsanan tesislerin sera gazı emisyon izni olmalıdır. Her yıl tesisler doğrulanmış emisyonları sunar ve karşılık gelen izinleri teslim eder. Bunu kaçırırsanız cezalar ve aradaki farkı ödeme zorunluluğu var. Kriterlere göre bazı ücretsiz tahsisler mümkün olabilir. Piyasada birincil açık artırmalar ve ikincil ticaret bulunur. Merkezi takas ve saklama ile. Kayıtlar elektronik ve korunur. Dengelemeler ve gönüllü piyasalar. Ulusal bir kredilendirme ve dengeleme çerçevesi, E T S görevlerinin bir kısmını karşılayabilir. Hileli veya hatalı proje verileri mi? Kredi sayılmaz ve cezalar uygulanır. Türkiye'de kredi üreten projeler, belirlenen zaman çizelgeleri içinde ulusal sisteme kaydolmalıdır. Para nereye gidiyor? İzinlerden elde edilen gelirler, tahsis açık artırmalarından elde edilen gelirler, piyasa operatörü gelirinin bir kısmı, uluslararası kredilerden alınan ücretler, cezaların yarısı. Bu gelirler, İklim Değişikliği Başkanlığı tarafından iklim amaçları için özel bütçe geliri haline gelir. Bir döner sermaye fonu da oluşturulabilir. Sonuç olarak, yedi bin beş yüz elli iki sayılı kanun, Türkiye'nin sıfır net emisyon yol haritası için yasal bir motor inşa ediyor. Net roller, ulusal bir E T S, güvenilir dengelemeler, yerel eylem, finans, teknoloji ve insanlarla doğa için korumalar. Herhangi bir bölümüne E T S izinleri, dengelemeler veya yerel planlar derinlemesine dalmak isterseniz yorumlarda bana bildirin.